Türk takımlarının en sevdiği hakem Pierluigi Collina. İtalyan hakem gerek dış görüntüsü gerek üstün hakemlik becerisiyle kariyeri boyunca yeşil sahaların en dikkat çeken figürlerinden biri oldu. 17 yaşındayken bir arkadaşının önerisiyle hakemlik kursuna yazılması hayatındaki en büyük dönüm noktasıydı. 24 yaşında yakalandığı alopecia areata hastalığı nedeniyle 15 gün içinde vücudundaki bütün tüyleri döküldü. Bu da Collina'ya hepimizin onu tanıdığı sıra dışı görüntüsünü kazandırdı. Tam 28 sene boyunca görev yaptı. Dünyanın en önemli maçlarını yönetti. İtalyan hakem Türk futbol camiasında da çok popülerdi. Pierluigi Collina kariyeri boyunca tam 10 kez A milli takımımızın ve kulüplerimizin maçını yönetti. A milli takım Collina'nın yönettiği maçlarda kalesinde gol dahi görmedi. Galatasaray'da tıpkı milli takımımız gibi Collina eşliğinde 4 kez sahaya çıktı. Sarı Kırmızılar bu maçlarda PSG, Real Madrid, Rangers ve Rapid Wien'i mağlup etti. Efsane hakem Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin de birer Şampiyonlar Ligi öneleme maçını yönetti. Fenerbahçe Rangers, Beşiktaş ise Maribor karşısında galip gelerek Şampiyonlar Ligi gruplarına kaldı.